Herkese merhaba. Bugün sizlerle Mblock'ta görüntü tanıma nasıl yapılır onu anlatacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle pandamızı siliyoruz kukla kısmına gelip. İstediğimiz herhangi bir kukla ekliyoruz. Ben Pirince dördü ekleyeceğim. Sonra arka plan olarak da e, Desert üçü ekleyeceğim. Siz istediğinizi ekleyebilirsiniz. Kuklanın boyutu küçük olmuş. yüz elli yapacağım ben onu. Siz daha büyük de yapabilirsiniz. Ee, sonra iki tane uzantı ekleyeceğim. Birisi makine öğrenimi. Diğeri de text to speech. Sonra T M olana gelip eğitim modelini açıyoruz. Ee, ben öğret-, e, öğretmek istediklerimi öğrettim. Siz de öğretebilirsiniz. Ben devam edeceğim bundan sonrasında. Ee, şimdi kontrol kısmından tıklandığındayı alacağız. Sonra e, metin konuşmadan dil ayarlama Türkçeyi alacağız. Sonra görünümden iki saniye merhaba deyi alacağız. Ama onun yerine tabela tanıma oyununa hoş geldiniz yazacağım. Siz neyi tanıtmak istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Mesela şekil tanıtma oyunu da olur. Neyse devam edelim. Kontrolden sürekli tekrarlayı alacağız. Onun içine de eğrisi koyacağız. Sonra eğrisinin içine tanıma sonucu giriş olmayan yol mu? Onu alacağız. Ee, ondan önce kostümlere geleceğiz Pirince dördün. Bu kostümlerin hepsini sileceğiz. Sileceğiz çünkü yeni kostüm ekleyeceğiz onların yerine. Kostüm ekle kısmına gelip bu, e, yükle kısmına geleceğiz. Sonra oradan, e, öncelikle indir. E, bunu ekleyeceğiz. Ondan sonra, e, bunu küçültmek için vektöre dönüştür diyeceğiz. Sonra azıcık yukarı çıkıp şöyle küçülteceğiz. Alacağız, yine küçülteceğiz. Sonra, e, bir tane daha ekleyeceğim ben. E, yaya giremez. Bu. Onu da vektöre dönüştürüyoruz. E, bir tane daha ekleyeceğiz. O da, e, giriş olmayan yol olsun. Ben bunların hepsini internetten yükledim. Siz de yükleyebilirsiniz. İnternette vardı zaten. Vektöre dönüştür diyeceğiz gene. Şöyle alacağız, gene küçülteceğiz.
Biraz küçük oldu. Tamam. Sonra bunlardan çıkıp gene eğer ise e, tanıma sonucunu alacağız. Tanıma sonucu e, şey giriş olmayan yol mu diyecek, diyecek. Sonra onun altına konuşa dikkat e, işte anlatacak, onu tanıtacak. E, internetten dikkat şey giriş olmayan yol tabelasının e, anlamını bakabilirsiniz. Ben şu anda bakıyorum. Gözükmeyebilir videoda. E, kopyala yapıştır yapacağım. Zaten yazıyor. E, şöyle yapalım. Ben kopyala yapıştır yaptım bu arada. E, buraya yapıştırıyoruz. Tamam bu. E, konuş merhaba bu dikkat levhası ile birlikte. Sonra kopyasını çıkarıyoruz bunun. Eğerisinin. Bunun yerine yaya giremez yapıyoruz. Sonra bunu silip gene yaya giremezin özelliklerine bakıyoruz. Yaya giremez. Bakıyorum hemen ben de sizle birlikte. Tamam, ben kopyaladım şu anda. Siz de internetten bakıp kopyalayabilirsiniz. Bir tane daha kopya çıkarıyoruz. Bunu da, e, bunu da değiştiriyorum. Dikkat şeyini ekliyoruz. Dikkat ne demek yazabilirsiniz internette. Dikkat levhası ne demek? E siz kendi araç istediğiniz şeye de bakabilirsiniz. Mesela kare ne demek? Karenin özellikleri. Bunlara bakabilirsiniz. Ben şu anda bakıyorum hemen. Dikkat levhası ne demek? E, şöyle kopyalıyorum. E, sonra da bunun yerine bunu silip bunu yapıştırıyorum. Yapıp sonra zaten oyuna start tıkladığınızda, ha pardon, bir şey daha yapacağız. E, sonra giriş olmayan yol kılığına geç diyeceğiz mesela bu olduğunda. Ne ne e, görüntü tanımada ne çıktıysa onu o kılığa geçecek. Şöyle. Pardon, bunu da ekleyelim. Sonra çalıştırdığımızda e, böyle oluyor. Şöyle çalıştıralım. Konuşuyor önce.
Bu işaretler aynı zamanda sürücülerin hızlarını düşürmeleri ve Bisiklet, motorlu bisiklet, moped ve el arabaları dışındaki araçların bu yola girmesinin yasaklanmış olduğunu belirtir. Bisiklet, motorlu bisiklet, moped ve el arabaları dışındaki araçların bu yola girmesinin yasaklanmış olduğunu belirtir.
Tamam, şimdi diğerini yapalım.
Bisiklet, motorlu bisiklet, moped ve el arabaları dışındaki araçların bu yola girmesinin
Bir dakika.
yaya girişinin kanunen yasak olduğu diğer yerlerde kullanılır. Yaya girişinin kanunen yasak olduğu diğer yerlerde kullanılır.
Aynen.
Yaya girişinin kanunen yasak olduğu diğer yerlerde kullanılır.
Gördüğün, gördüğünüz gibi böyle oluyor yapıldığında. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.